Bu kadar. 6000 adet ceviz fidanı aşılı 77 bin lira tutuyor. 78 bin lira. 14 bin tane Antep fıstığı 33 bin küsur. Hepsi 110 bin KDV'si 120 130 bin lira. Ücretini biz karşılıyoruz.
Para çok olunca.
Sayın Valim, Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanı, Başkan Yardımcıları, Meclis Üyeleri, Birim Müdürlerimiz, kıymetli hemşehrilerimiz, basın mensuplarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bugün daha önce de bir örneğini yaptığımız kırsal kalkınmayı destekleme hizmetlerimiz çerçevesinde hemşehrilerimize fidan dağıtım töreninde hoş geldiniz ayrı ayrı.
Sizleri de beklettik. Sayın Valim, bugün hayırlısıyla ceviz fidanı dağıtımımızın ikinci törenini yapacağız. 10-15 gün önce 3000 adet ceviz fidanımızı dağıtmıştık. Bugün ayrıca 14.000 tane Antep fıstığımız var. Aşısız olarak onları dağıtıyoruz. Antep'ten, Nizip'ten aldık. Oradan değerli bir dostumuz, kendisi de burada. Antep fıstığı Antep'ten geldi. Ceviz fidanları da Isparta'dan geldi. Ceviz fidanları aşılı, Chandler denilen güzel bir marka ceviz fidanı. Antep fıstığı da nasipse seneye ya da öbür sene mi aşılanacak? Üçüncü sene Antep fıstığı da aşılanacak. Tabii amacımız bizim özellikle Yunt Dağı'na yönelik belli rakımlarda, belli yüksekliklerde çok fazla bakım istemeyen, su istemeyen bu tür ceviz gibi, Antep fıstığı gibi kabuklu kuru meyvelerin yetiştirilmesi, oraların arazi yapısının, toprak yapısının ve iklim yapısının bunlara daha uygun olduğunu düşünüyoruz. Ve bu ağaçlar, belki ceviz ağaçları 100 yılın üzerinde ömrü olan ağaçlar. 2 sene, 3 sene belki hafif bir sulama ile biraz kökleri canlandığı zaman artık ondan sonra su da istemiyor. Bizim Yunt Dağların yapısına da uygun. Ayrıca yine Isparta'dan gelen Mücahit Bey, ceviz fidanı aldığımız arkadaşımız bize Yunt Dağları ile ilgili bir detaylı rapor da sunacak. Başka oralarda neler yetiştirebiliriz? Tabii oralarda organik meyvecilik, üzüm, çilek vesaire yetiştirilmeye çalışılıyor. Fakat su imkanları yetersiz. Bizim girdiğimiz bu yolda herhalde bir 5-10 sene sonra ciddi bir sektör haline getirebileceğiz Antep fıstığını ve cevizi. Bildiğim kadarıyla Antep'ten gelen şeyler, iş adamları Yunt Dağı'nda az da olsa yetiştirilen Antep fıstığını alıp Antep'e götürüp orada işliyor, satıyor. Biz bunu bir sektör haline getirmek istiyoruz.
Yunt Dağları'nın tarımını destekliyoruz. Ayrıca hayvancılıkla ilgili de pek çok projemiz var. Önümüzdeki günlerde süt tanklarının dağıtımı gibi değişik çalışmaları da yapacağız. Bu konuda da keçi ve koyun yetiştirilmesi noktasında ciddi çalışmalarımız var. Kaymakamlık bizi bu konuda destekliyor. Kaymakamımızla ciddi işbirliği içerisindeyiz. Onlara bağlı tarım örgütleri bunların bakımını, takibini yapacaklar. Ve belediye kaymakamlık işbirliği ile Yunt Dağı'nı bir Antep fıstığı ve ceviz noktasında sektör haline getirebiliriz diye düşünüyorum, arzu ediyorum. Ve bir yıl olmadı belediyeye geleli, bizim toplam olarak Antep fıstığı, ceviz ve aşılama noktasında yaptığımız masraflar aşağı yukarı Sayın Valim 150 bin liraya bali oldu. Tabii biz vatandaşlarımız daha iyisine layık, çok daha büyük masrafları onlar için yapabiliriz. Elimizden geldiği kadar bütçemizin müsait olması durumunda Yunt Dağları için, köylülerimiz için, oradaki vatandaşlarımız için daha büyük yatırımları da yapabiliriz Allah'ın izniyle. Her şey ülkemiz için, her şey Yunus Emre için diyorum. Hayırlı olsun diyorum, saygılar sunuyorum. Sayın Kaymakamıma veriyorum mikrofonu.
Başkanımızın gayet güzel ifade ettiği gibi bugün Yunt Dağımızda, Yunt Dağımızın köylerinde Antep fıstığı ve cevizle ilgili fidanlarımızı dağıtacağız. Tabii bu sadece Antep fıstığı ve cevizden ibaret olmayacak. Daha bunun arkası gelecek ve üzüm olsun, organik tarım olsun her köyümüzde mutlaka bir projemizi uygulayacağız. Bununla ilgili çalışmalarımız olgunlaştı, bununla ilgili projelerimiz olgunlaştı. Kısa süre içerisinde de inşallah her köyümüzde bu hizmetimizi sizlere sunmuş olacağız. Ben bu dağıtacağımız fidanların sizlere, köylerimize, köylülerimize, vatandaşlarımıza bol kazanç getirmesini diliyorum. İnşallah bundan sonraki projelerimizde de sizlerle buluşma ümidiyle hepinizi tekrar saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkür ederim. Evet, değerli kaymakamımız, belediye başkanımız, belediyemizin personeli, muhtarlarımız, köylülerimiz, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Doğrusu bugün farklı bir törendeyiz. Bir belediye başkanı neden bahsediyor? Ceviz fidanı dağıtmaktan bahsediyor. Süt tankı dağıtmaktan bahsediyor. Bunlar neyi gösteriyor? Bize bir şey gösteriyor. Bu yeni dönem. Yani büyükşehir dönemi. Yani belediyelerin ilçe hudutları ile ilgili sorumlu olduğu, sadece ilçe merkezinden değil, ilçenin kırsalından da sorumlu olduğu bir dönem. Yani belediyelerin sadece şehircilikten değil, aynı zamanda kırsal kalkınmadan da, tarımdan da sorumlu oldukları bir yeni düzene Alışmaya, anlamaya, uygulamaya çalışıyoruz. Şunu açık yüreklilikle söylemeliyim ki bu yeni döneme en hızlı, en iyi uyum gösteren belediyelerimizden Yunusemre Belediye'mizi, başkanlığı ve yönetimini ayrı ayrı kutluyorum. Arkadaşlar, bizler o kadar önemli, o kadar değerli bir coğrafyada, Manisa'yı kastediyorum, yaşıyoruz ki, yani burada, dağda da, ovada da, nerede yaşıyor olursak olalım, burada fukaralığın hiç yanımıza yaklaşmaması gerekiyor. Ben bunu Türkiye'nin tamamını, dünyanın önemli bir kısmını görmüş biri olarak söylüyorum. Gerçekten Manisa'nın ovası da, dağı da, sanayisi de, tarımcılığı da, hayvancılığı da bizleri doyuracak potansiyele sahip. Biz bunun gereğini yaptığımızda mutlaka mutlaka bu fukaralık sorunu, yoksulluk sorunu aşabilmemiz lazım. Yani biz aşamıyorsak hiç kimse aşamaması lazım. O kadar büyük avantajlarımız var, o kadar büyük potansiyelimiz var. Şimdi dağın başında da zeytin yetişiyor, ovada da zeytin yetişiyor. Yeter ki gereğini yap. Yeter ki istediği bakımı ona gösterin. Yunt Dağları, ben neredeyse o bölgenin tamamını gezdim. En çok Yunt Dağları'nı gezdim. Niye Yunt Dağları'nı gezdim? Çünkü Manisa'nın açılabileceği neredeyse tek yer orası kalmış. Manisa için hangi hesabı yaparsak yapalım önümüze bir seçenek çıkıyor: Yunt Dağları. Başka öyle bakir, değerlendirilmemiş bir potansiyel Manisa'da, üzülerek söylüyorum, yok. Dolayısıyla her yol Yunt Dağları'na çıkıyor. Cevizcilerin yolu da oraya çıkmış. Antep fıstıkçıların yolu da oraya çıkmış. Daha önümüzdeki günlerde çok konuşacağız. Başka yollar da oraya çıkacak. Yunt Dağları belki de Manisa'nın en önemli, en değerli yeri haline dönüşecek. Ben özellikle bu daha çok bizim işimiz olan konuda belediyemizin, başkanımızın bu güzel çalışmasından dolayı mutluluğumu, memnuniyetimi ifade ediyorum. Gerçekten bu memleketin dağı da taşı da verimli, değerli. Ben Köprübaşı ilçesinde Bursa'dan gelen bir iş adamının dozerle araziyi düzelttikten sonra yaptığı 3500 dönümlük zeytin bahçesini görmüş biri olarak söylüyorum. Gerçekten dışarıdan baktığınızda hiçbir şeye benzetemediğiniz o arazilerin, o dağların, o bayırların gereği yapıldığı zaman nasıl işe yarar tesisler, işe yarar bahçeleri, verimli bahçeler haline dönüşebildiğini ben gördüm, sizler de görüyorsunuzdur. Ben bu çabanın başarılı olmasını diliyorum. Kaymakamlığımızla, tarım teşkilatımızla bizler de bu konuda ve her konuda belediyelerimizin kırsala dönük her türlü hizmetinde yanlarında, emirlerinde olacağız. Olmaya devam edeceğiz. Bunu herkesin böyle her belediyemiz, belediye seçmeden söylüyorum. Yeter ki belediyelerimiz özellikle kırsal kesimdeki vatandaşımıza hizmet götürsün. Biz her aşamada onlarla beraber olacağız. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tekrar teşekkürlerimi, tebriklerimi iletiyor. Hepsini sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Arkadaşlar, Ziraat Odası da bizim yanımızda olacak bundan sonra. Bütün bu çalışmalarda onlar da maddi manevi desteklerini verecekler. Tabii bir ricamız şu Sayın Valim, vatandaşlarımızın bu ağaçlara iyi bakmasını arzu ediyoruz. Zaten tarım teşkilatları, ilçe müdürümüz burada. Evet, tarım teşkilatlarımız, sizin kaymakamlığa bağlı teşkilatlar da hep onların yanında olacaklar. Ağaçların bakımı ile ilgili, ürünle ilgili eğitim noktasında rehberlik edecek onlar. Vatandaşlarımızın biraz ağaçlara kıymetli bir şekilde bakmalarını arzu ediyoruz. Öyle mi Arif? Muhtarım. İyi bakılacak değil mi? Muhtarlarım burada. İnşallah tekrar. Ceviz de getirin. Ha. Emrullah Bey, ceviz de koy yanına. Cevizler aşılı Sayın Valim. Chandler dediler. Güzel bir marka.
İlkbahar donlarına dayanıyor mu?
Tabii tabii, bunlar da bir sorun olmaz. Bunları şimdi zaten hemen bir hafta içinde dikecekler. Evet. Hacı Bey Antep'ten
Hadi bakalım, birilerine verelim.
Evet, hemen sembolik olarak bir iki isim biz böyle bir iki tane verelim.
Yüksel Gemici, Sebail Akış Eser, Ali Gültekin,
Evet.
İbrahim Çetinkaya, İrfan Akın.
Kim?
Ötekileri alalım.
Gel İsmail abi, gel sen.
Ona ne veriyorsunuz ona? Ceviz mi veriyorsunuz?
Ne var İsmail abinin nesi var?
Sayın Valim, elindeki ceviz.
Antep mi? Bakalım gel sen. İsmail abi seninki hangisiydi be?
Ona ne veriyoruz?
Şu anda Antep fıstığı veriyoruz.
Listeye bak.
Hadi bakalım. İyi konuş.
Belediye Başkanımız takdim ediyor.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Teşekkürler, sağ olun. Allah razı olsun.
Tamam, sonra siz dağıtırsınız. Vali Bey'e hemen şey isim okuyun.
Gel bakalım gel.
Senin ceviz var mı?
İbrahim Çetinkaya, Mehmet Ergün, Halil Yılmaz, Elif Altıntop, Mehmet Gençer.
Sen geç şimdi. Diğerlerini sonra. Oradan bir arkadaşım siz
Evet, anons ettiğim isimler lütfen.
Sayın Valim şöyle Kaymakam Bey gel sen.
Sayın Valimizin yanından buyurun.
Gel muhtarım gel.
Ceviz mi alacaksın? Kaç dönüm ceviz ekeceğiz?
Sayın Valim.
6 dönüm.
Sayın Valim. Olmaz, önemli değil. Dur göstermelik ya. Geç sen, geç abi. Geç sen.
Cevizi yiyecek miyiz?
Hadi göstermelik ya. Geç sen de.
Hadi bir de kaymakam bey versin.
Geç. Geç abi. Bir de kaymakam Bey, kaymakam Bey versin. Gel abi sen de. Ne veriyoruz? Ceviz mi alıyorsun yeni?
Değerli arkadaşlar, izdiham yaratmayalım.
Şuradan ceviz al.
Fidanlar hepsi dağılacak.
Hadi bakalım. Hadi siz dağıtın.
Hayırlı olsun.
Tam karşıdan şuna.